Sabahları seni özleyerek uyanıyorum uykularımdan. Ve her sabahın sonunda belki geleceksin diye bekliyorum. Ve kapı çalacak diye kendi kendime söyleniyorum. Ama sen yoksun. Ve olmayışını anladığım dakika tekrar gözlerim doluyor. Ellerime ve ardından yanaklarıma yaşlar düşüyor. Tekrardan sanki bir sele kapılmış gibi yaşlar içinde kalıyorum ve hüzün içinde kalıyorum. Sabahları seni özleyerek uyanıyorum. Belki beni görmek istersin diye pencereleri açık bırakıyorum. Olur ya, belki bir pencere ardından beni izlersin sanıyorum. Ama sen gelmiyorsun ve hiç olmuyorsun. Sabahları seni özleyerek uyanıyorum. Arada bir resmine bakıp tekrardan gelirsin diye kendi kendime söyleniyorum. Belki de gelmeyecektin aslında hiç. Ben kendimi kandırdım ve kendimi kandırmış bulundum. Sabahları seni özleyerek uyanıyorum.